Merhaba arkadaşlar, bugün size çok sorulan bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz e, render alırken tabii bize en fazla işlemci gücü gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi iki tane anakart var aslında. Bunlar bizim ofisteki render farmımız için kurduğumuz e, sistemler. Fakat ikisinin arasında e, çok ciddi farklar var. Öncelikle makine seçimi yaparken ne yapmamız gerekiyor ile ilgili çok fazla gelen sorulara buradan size yanıt vermeye çalışacağım. Öncelikle bu makineyi bir kapatmak istiyorum çünkü aşırı bir e, fan sesi var. Öncelikle teknolojiden bir bahsedelim isterseniz. Bayağı bir rahatladık şu anda. Bu gördüğünüz makine e, bizim ofiste yine kullandığımız bir e, seri aslında. Şu anda biz onun BIOS güncellemeleriyle falan uğraşıyoruz. Yani şu an bu makineyle e, bir test aşamalarındayız henüz. E, onu tamamlamış değiliz. Burada seksen sekiz çekirdekli bir makinamız var. Bu makine otuz iki çekirdekli bir makine arkadaşlar. Üzerinde altmış dört gigabayt E C C RAM'ler var görüyorsunuz. sekiz gigabaytlık oluşan özel bir RAM. Bunlar e, tabii ki veri kaybını daha az e, yaşatan bir RAM türü. D D R serilerinden işte bakın mesela normal RAM'ler gibi değildir. Daha fazla üzerinde gördüğünüz gibi çip bulunur. Dolayısıyla e, çok az kayıpla daha çabuk bir şekilde belleğin verileri hesaplamasını da sağlayan, depolamasını sağlayan bir sisteme de sahip. E, bu RAM'ler tabii ki server kasalarda kullanılır. Genelde çok fazla veri kaybı olmasın diye. Veri kaybı derken herhangi silinen bir şeyden değil. Dolayısıyla daha iyi çalışan bir sistem. E, şimdi burada açıkçası tabii ki bu makineler e, şeylerin üzerinde, anakartların üzerinde şurada gördüğünüz gibi bakın bir pin, sekiz pinle bağlantıyla. Bunlar normalde bizim kullandığımız makinelerde tek sekiz pin oluyor. Gördüğünüz gibi buradan biz şu anda kurduğumuz, kendi yaptığım bir bağlantı var. Burada bir power var. altı yüz wattlık bir power zaten bu iki tane işlemciye çok rahat yetebilir. Çünkü bu işlemci yüz on beş watt güç tüketiyorlar. Burada bakın daha e, işte bunların bir tanesi kırk dört çekirdekli ama buradaki on altı çekirdekli makineden daha az güç tüketiyor. Öncelikle üretim teknolojisi olarak farklar var. Bu otuz iki N M dediğimiz teknolojiyle üretilmiş, burada on dört N M teknolojiyle üretilmiş bir, e, sistem var. Bunların, e, olayı şu, aslında işlemcilerin iç-, içerisinde oluşturan kondens-, kondansatörlerin, yani transistörlerin, e, arasındaki mesafeyi belli eden bir teknoloji. Dolayısıyla ne kadar yüksek olursa, yani otuz iki N M'lik bir teknoloji, Çok daha fazla ısınan, e, daha fazla güç tüketen. Dolayısıyla bunun yanında ısındığı için de daha fazla güç tükettiği için hem mali açıdan sizi yorabilecek hem de e, bir anlamda da tabii ki yavaş çalışacak bir teknoloji. Bu gördüğünüz. Şimdi bu işlemciler aslında e, Xeon işlemcileri neden kullanıyoruz? Onu söyleyeyim. Tabii ki Xeon işlemciler gigahertz hızı olarak daha yavaş çalışan işlemciler. Aslında bizim gidip herhangi aldığımız bir i yedi işlemci dört gigahertz çalışıyorken bu işlemci iki nokta altı gigahertz çalışıyor. Mesela turbosu üç nokta bir, üç nokta iki gigahertz falan. Bu işlemcinin de turbosu üç nokta bir gigahertz gibi bir kapasiteye çıkabiliyor. Ancak niye onlardan daha yavaş? Çekirdek, tek çekirdek hızı olarak, single core olarak daha yavaş çalışırlar. Ancak bunlar daha az güç tüketir. Yani bir sekiz çekirdekli makinenin tükettiği güçten daha az güç tüketerek daha fazla iş yapar, daha az ısınır. E, dolayısıyla daha az elektrik yakarlar ve daha uzun ömürlü çalışırlar. Daha düşük ısılarda çalışma e, şansları var. O yüzden işlemcinin ömrü de uzun olur. Daha fazla iş yükleyebilirsiniz. Çok fazla soruluyor işte ne almam lazım makine olarak, ne toplamam lazım. Bir render makinesi olarak e, farklar var. Render makinesinde e, bir ekran kartına ihtiyacınız yok. Mesela şu bir render makinesi. Tabi seçtiğiniz render'a göre değişir bu. G P U veya C P U. Şu an biz C P U yani V-Ray kullanıyoruz. C P U seçeneğindeyiz. Çünkü bu anakartlardan daha çok var ofis içinde. Dolayısıyla e, bunlar aslında böyle çalışıyor. Bu uzay montaj dediğimiz bir şey. Bakın üzerine ekran kartı burada bağlı ve şu an bu ekran kartı e, bin altı yüz ile dokuz yüz gibi bir çözünürlükte çalışıyor. Çünkü bizim için çözünürlüğün bir anlamı yok. E, render bir makinesi, yani farmda çalışan bir makine olduğu için ekran kartının hiçbir önemi yok. E, sadece projeyi açıyor ve render alıyor, o kadar. Sahnede gezinmiyorsunuz, herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Dolayısıyla şöyle bir şey değil. Bir render makinesi yapıyorsanız çok iyi bir ekran kartı takmanız gerekmiyor. Hatta hiç e, takmasanız, üzerindeki onboard'da çalışıyorsa, onboard varsa e, o bile yeterli gelecektir. İhtiyacınız yok. RAM olarak tabii ki çalıştığınız projeye göre yüksek kapasite daha önemlidir. RAM'in e, megahertz olarak hızından çok, tabii ki yük, e, RAM'in yüklenme hızı megahertz olarak çok önemli. Ama kapasitesi daha önemlidir. Çünkü çok yüksek büyük projelerde, yüksek poligonlu projelerde çalışıyorsanız özellikle kapasite, yani otuz iki gigabayt RAM size yetmeyecektir. Dolayısıyla altmış dört gigabaytlık bir e, RAM, e, sistemi kullanabilirsiniz. Bu anakartlar, mesela şu anakart bin yirmi dört gigabayta kadar RAM destekleyebiliyor. Yani bir terabaytlık RAM bağlayabiliyorsunuz, bunu takabiliyorsunuz. Tabii bunlar aslında bir terabaytlık RAM'e ihtiyacımız var mı? üç D bir, e, proje yapıyoruz. Böyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Hayır, yok. Neden yok? Çünkü biz o kadar yüksek kapasiteden dört gigabaytlık, yani dört bin, yani dört K bir çözünürlük diyelim, bir render çıktı alacaksak bile bu altmış dört veya en fazla maksimum yüz yirmi sekiz gigabayt bir RAM'de yeterli gelebilir. Bunlar aslında bir terabaytlık çıktılar neydi? Simülasyon yapıyorsak çoğu zaman bu bile iki yüz elli altılık RAM'ler yeterli gelebiliyor. Ee, şimdi bunların yanına aslında bir anakart daha ekleyeceğiz ofiste ama bunlardan önce bahsetmek istiyorum. Bunlar, bu anakart Supermicro'nun ürettiği bir anakart ve üzerine dört tane, e, şöyle üç tane gö-, görüyorsunuz. İstersek şunları da kullanabiliyoruz. E, S L I çıktı bağlayabiliyoruz. Bunların hepsi on altı x'lik ve dolayısıyla bin seksen, e, ekran kartlarını buraya bağlayıp bir G P U farm oluşturabiliyoruz. Bu, e, RAM'ler de mesela on altı gigabayt. Bunun tanesi teki on altı gigabayt. Şu an otuz iki gigabayt var üzerinde. Şu an test ettiğimiz için. Genelde o, e, farmdaki makine altmış dört gigabayt olarak kullanıyoruz ama bunun üzerinde bir ekran kartı yok onboard olarak. E, bu makina, şu makina ısı olarak mesela şu fanlar bu makinede çalışırken inanılmaz derecede, e, şey çalışıyorlar. Hmm. Gürültülü çalışıyor bu makine ve ısı, yani çok fazla ısıya, bunu çok böyle serin bir yerde çalıştırmamız gerekiyor. Yani böyle bir, e, şey olabilir. Klima çalışması gerekebilir. Bakın bir makinenin size açacağı maliyetten bahsediyorum. Sürekli render alan bir birisiyseniz bu makine size, e, sürekli bir şekilde çalışarak yüksek maliyetleri sadece çalıştığı yaktığı elektrikten değil, bunu soğutmak için bir ortama, mesela yazın bunu çalıştırıyorsanız soğut, bu iki fanla soğumayacaktır. Buna sıvı soğutma taksanız bile yine bir maliyet, ciddi bir maliyet. O bile bunu tam anlamıyla soğutmayacak. Xeon işlemciler normal işlemcilere göre daha yüksek ısıda çalışabilir. seksen dereceye kadar çıkabiliyor. E, dolayısıyla, e, tabii ki bunların amacı o. Aslında bu makineleri daha çok, mesela şu seksen sekiz çekirdek makine kim kullanıyor? Genelde hosting firmaları bu seksen sekiz çekirdekli, e, veya bunun gibi çok yüksek kapasiteli işlemcileri, e, bağlıyor. Bunları gigahertz olarak kiraya veriyor. Yani buna da bin yirmi, bin yirmi dört gigabyte bir şey taktığımızı düşünün. RAM. İşte herkese ben sadece şu makineyi yirmi kişiye, otuz kişiye kiralıyorum. Üzerine V D S kurarak. İşte belki daha fazla kırk kişiye kiralıyorum. İşte gü-, aylık yüz liradan, yüz elli liradan kırk kişi kullandığımda dört beş bin liralık bir gelir elde ediyorum sadece şu makineden. Ee, tabii daha düşük ısıyla çalışması, daha düşük enerji tüketmesi size bir kar olarak geri dönüyor. Bir kere makinalarınızın işlemcileri daha uzun ömürlü çalışıyor. Çünkü daha az ısınıyor. Daha, e, diyelim ki şu işlemci normal stabil çalışırken yirmi beş derece, otuz derece gibi bir ısıyla çalışıyor. Bu normal stabil çalışırken kırk derece gibi bir ısıyla çalışıyor. Ee, render almaya başladığında diyelim ki şu fanlarla bile altmış dereceyi şu an burası serin bir ortam buluyor. Şimdi burada, e, tabii ki denediğimiz, başka yaptığımız bir, şu an mesela bunları bağladık burada. Bazı testlerden geçiriyoruz demiştim. Şimdi bu makine o kadar ısınıyor ki, o kadar güç tüketiyor ki arkadaşlar. Mesela şu kabloyu biz, e, şu kabloyu erittik. Yani örnek göstereceğim. Mesela şu örneğin. Bunları tabii size örnek olması için yaptığımız işte testlerden gösteriyorum. Mesela nasıl bir güç tükettiğini, harcadığını, e, görebiliyorsunuz. Aslında çok fazla bizim evde kullandığımız makineler gibi, e, çalışmıyor. Fakat işte Türkiye'de yapılan bir kablo bu. Biz bunu işte yurt dışından almayalım, Türkiye'den alalım dedik. Bizim akıllı Türk mühendislerimizin bakın şuraları birbirine bağlamışlar. Güzel bir şekilde hemen Türk aklıyla çözmüşüz. Bunları bağlamışız arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Birbiriyle bitişik gittiği için ısınan, bu kadar güçlü çalışan bir makineyi tabi eriyerek görüyorsunuz. Tabi eridiği için neredeyse yanıyordu. Makine reset attı haliyle bir iki resetten sonra, kokudan sonra özellikle çözdük. Öncelikle bunları kasalara bağlamadan önce tabi çok fazla testten geçiriyoruz. Geçmesi gerekiyor. Yani bunun bir tecrübeli birisi olarak sizinle paylaşmak için bir video hazırlayalım dedik. Bu yeni bir sistem olacak. Yani on tane makine yapacağız böyle. Görüyorsunuz buraya bağladık ama burası inanılmaz derecede ısınıyor arkadaşlar. Şu kablo, şu sırası. Fakat burası ısınmıyor. Neden ısınmıyor? Bakarsak buradaki kablonun çok kalın olduğunu görüyoruz.
Gördüğünüz gibi buradaki kablonun da ince olduğunu görüyoruz. Ve aynı şekilde kablonun kalitesi de çok önemli. O yüzden e, tabii bunlar Türk usulü yapılmış kablolar olduğu için her zamanki gibi belki Türkiye'de yapıldığını zannetmiyorum bunların imal edildiğini ama Çin'den alınmış, yapılmış veya getirilmiş kablolar işte bu şekilde. Ben bunu internetten almıştım. Bunu yapan kişi beni telefonla arayıp ya bunları biz elde yapıyoruz, nasıl istiyorsunuz falan diye sormuştu hatta. O yüzden bu şekilde bunlara dikkat edin, bağlamayın. Ee, şimdi bunlar arkadaşlar nasıl e, sistemlerle çalışıyor? Mesela en çok sorulan şey, ya adam Amerika'da veya Almanya'da bir çalışıyor bir makineyle. Ya bir, bir proje yapmış adam. Biz bu projeyi burada render etmemiz imkansız. Ee, bu E A T X dediğimiz Extended versiyon, yani normal bir kasaya olmuyor. Şöyle baktığın zaman daha uzun bir anakart bu. Normal anakartlar şuraya kadar falan geliyor. Şu, bu, şu kadarlık büyük bir fazlalık var. Dolayısıyla extended bir kasa olması gerekiyor. İki anakart içinde. Görüyorsunuz. Şimdi başka bir e, anakartımız var burada. Aslında Amerikalıların, işte bu C G artistlerin, oradaki meşhur C G artistlerin kullandığı sistemler. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Burada da gördüğünüz gibi çok değişik bir sistem. Yani şunlara göre baktığınızda bu çok uzun çalışan bir anakart. Aslında yine görüyorsunuz burada e, bir e, V G A portu var. Bu yeterli bizim için zaten. İki tane bir gigabitlik ağ bağlantısı var. bir gigabit olması çok önemli. Çünkü ağdan interneti kullanmak önemli değil. Biz veri aktarımı yapıyoruz. Dolayısıyla hızlı bir ve güçlü bir ağ sistemine ihtiyacımız var. Şimdi bu anakart ne arkadaşlar? Bu anakart kızaklı dediğimiz. Burada bir kulpu var bunun. Daha şu an toplamadık bunları. Bunlar, e, bunların bir kasası var. Kasasının içine bunları rack bir sistemle yerleştiriyorsunuz. Adam bu makinelerden bir tane alıyor. Şöyle bakın yanlamasına. Ve bunun üzerinde yine bir şey söyleyeceğim. Bizim Türk kafasıyla yapılmış bir şey var. Adamlar şunun üzerine, şunun üzerindeki işlemciyi, içindeki işlemciyi takıyor ve fan bile takmıyor. Yani üzerinde sadece bir tane bildiğiniz e, Xeon işlemciler buna çalışmaya müsait bir işlemciler çünkü. Yani üzerine sadece bir tane metal parçası takıyor. Üzerinde fan bile yok. Bildiğiniz metal. İki tane fanı şuralara bir yere takıyor, bakın şurada. Bir fan takıyor. Ve bu fan, bir iki tane fan düşünün. Ufacık fanlar bunlar. Böyle de büyük değil. Bu fanların bir tanesi içerideki ısıyı dışarı atıyor. Bir tanesi de içeriye hava alıyor. Bu kadar.
Ve bunların kanalları var burada aynı şekilde. Tabii sıcak havayı hemen içeriye vermesin diye yapılmış bir düzen sistem var. Bu şekilde çalışıyor. Bunlar slotlu. Yine çift işlemci takabiliyoruz. Üzerine diyelim ki bunu seksen sekiz çekirdekli yaptınız. dört tane seksen veya beş tane seksen sekiz çekirdekli makinenin yan yana olduğunu düşünün. Şimdi adam böyle bir makinede çalışıyor. Ee, biz tabi burada sekiz çekirdek, on altı çekirdekli bir makineyle ya gerçekten de hani yatırım yapmadan falan bir animasyon film yapacağız falan hayalleriyle yaşıyoruz. Tabii ki bunu, bunlar çok ciddi yatırımlar. Biz şu an bunu Dell'le görüşerek bu sistemi Türkiye'de kurmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Dell'in kendi özel ürettirdiği bir anakart bu. Şimdi marka Dell de olsa, I B M de olsa işlemciler hep aynı. Intel veya A M D, iki türlü işte işlemci var. Şimdi bunların yanında dediğimiz gibi bunlar hepsi böyle farklılık gösteren şeyler arkadaşlar. Sonuçta önemli olan, eğer ki çok fazla iş yapıyorsanız bu makinelerden belki bir tane iki tane elinizde bulundurabilirsiniz. Tabii çok ciddi bir de yatırımı, e, göz önüne almanız lazım. Mesela bir seksen sekiz çekirdek makina, makina size yirmi bin lira, yirmi beş bin liraya mal olabilir. E, çünkü işlemciler çok pahalı. E, altı yedi bin lira, sekiz bin lira en ucuz işlemcisi şu gördüğünüz parça. İşte iki tane takıyorsunuz bir de bundan. Bir de RAM'leri takıyorsunuz. Fakat son zamanlarda Türkiye'de gördüğüm bir şey var. Çok yanlış bir şey, onu da söyleyeyim. Ben Amerika'daki insanlara bunu anlatınca gülüyorlar tabii kahkahayla falan. Güldüler yani. Makinelerin üzerine sıvı soğutma takılıyorlar arkadaşlar. Çok tehlikeli bir şey olduğu gibi. Sıvı, sıvı soğutma genelde overclock yapılan makinelere takılır. Daha çabuk tabii soğutsun diye. En önemli, en önemli özelliklerinden bir tanesi de o. Ee, şey yapmaya gerek yoktur. Yani bu makinalarda, Xeon'larda adam Amerika'da metal takıyor. Canavar gibi çalışıyor makine, hiçbir sorun yok. Bizim Türkiye'ye geldiği zaman hemen Tofaş'ı modifiye etmek gibi. Üzerine sıvı soğutma, inanılmaz işlemciler falan böyle bir şeyler takıyoruz. Gerek yok bunlara. Gereksiz. Kesinlikle çok gereksiz bir şey. Yapmayın. E, paranıza yazık. İhtiyacı yok çünkü bu sistemin öyle bir şeye. Bu sistemler çok yüksek ısılarda çalışabilen, yani bu anakart, bu işlemci, bu, bu sistemler öyle zaten hazırlanmış sistemler. O yüzden dediğim gibi çok fazla hani makine seçimi, e, sizin çalışma sisteminize kalmış. Bir de şöyle bir şeyle çalışmayın asla. Örnek bu makine Çok yüksek poligonlu mesela çalışacağız. Örneğin bunun üzerindeki e, işlemcinin gigahertz'i iki nokta dört falan. Bakın iki nokta dört. Siz dört buçuk gigahertz'lik bir işlemciyle çalışıyorsunuz diyelim. Ve Max'iniz bu dört buçuk gigahertz'lik sekiz çekirdekli makinede daha hızlı çalışacaktır. Bunda daha yavaş çalışır. Yani bunda çok yüksek poligonlu bir sahneyi açtığınızda daha yavaş çalışırsınız. Fakat, e, bir yüksek gigahertz hızlı, single core yüksek olan bir makine daha hızlı çalışacaktır bu makinelerden. O yüzden bunları tabii çok test ettiğimiz için söylüyorum. Çok da böyle şikayet geliyor. Hocam seksen sekiz çekirdekli makine aldık veya işte yetmiş iki çekirdekli makine aldık ama benim aldığım normal eski kullandığım sekiz çekirdekli makine çok daha iyi çalışıyor. Tabii ki daha iyi çalışacak çünkü onda single core hızı çok daha yüksek. Birçok yazılım hala single core çalışıyor. Yani tek işlemciyi kullanıyor. üç D Max'in de arayüzü öyle. E, dolayısıyla seksen sekiz çekirdeği bir, an, bir yanda kullanmıyor. Render'da kullanıyor, bu işlemi yapıyor. Dolayısıyla render'da yapacağı bir işlem için böyle bir şey kullanmayın. Ha, bunu yardımcı olarak alabilirsiniz. Mesela burada makinede çalışıyorsunuz sekiz çekirdekli. Render alacaksınızdır. Bunu distribution render'la bağlayabilirsiniz veya işlemi buradan bu makineye atabilirsiniz. Buradan render'ı gönderirsiniz. Bu makine render alırken siz işinize devam edersiniz. Hatta back burner dediğimiz çalışma sistemleriyle buradaki işlemci işlemi <clears throat> buradaki makineye atıp burada çalışmaya devam edersiniz. Yaptığınız işlemi tekrar buradaki makineye atarsınız. Sıraya alırsınız. Bir, e, işlem sırasına. Bittikçe bu makine işler. Tabii biz bunları niye çok böyle makine kullanıyoruz? Şu, şundan on tane var şu an bizde. Niye bunları kullanıyoruz? Çünkü biz çok fazla bu işlem gücüne ihtiyaç duyuyoruz. Yani ofiste işte bir arkadaşımız, e, buna işlem atıyor. Diğer arkadaşımız diğer makineye, farklı makinalara işlem atmak zorunda kalıyoruz. Çünkü farklı farklı projelerle uğraştığımız için. Şimdi bu, e, bu tabii ki böyle bitmiyor arkadaşlar. Bunların bir de yazılım masrafı var. Yani bunu aldınız, lisans masrafları var. Bir node yapmak demek, yani on tane makine on tane render node'u demektir. Bu da işte her yazılım yüz ellişer euro, yüz euro gibi render node masrafları oluyor. Autodesk'te yine üç D Max'te aynı şekilde bunun içinde. Dolayısıyla bu masrafları göze aldığınızda, e, render node'u yapabilirsiniz. Bir tane, iki tane iş gücünüze göre yapılabilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar, bunlar farklı teknolojiler. Hepsi burada gözünüzün önünde. Dediğim gibi bu çok daha az ısı üreterek, çok daha rahat. Yani iki aynı fanı buna da takalım. Bunun sesini duyamazsınız bile çalışırken. Ama bu inanılmaz bir ses çıkartır. Çok güçlü bir ses çıkartır. Ve daha güçlü bir enerji tüketeceği için bakın bunu eritebilirim. Bunları aynı şekilde sökelim. Bunlar şu an ısınıyor çok fazla. Aynı şekilde sökelim, bu makineye takalım.
on yıl çalışır, hiçbir şey olmaz. Ama bunda erir. O yüzden makinenin, e, kendi yapısı bu anlamda çok daha önemli. Şimdi bu makineler çok eskiden, dikkat edin, anakartlar çok problem çıkartır. Bir bakarsın tık anakart yanmış. E, dolayısıyla bu anakartlar, e, içerisindeki enerji olarak da çok fazla enerji tüketiyor. Yani çok fazla ısı var. Çok fazla yüksek enerji, yüksek enerji, yüksek enerji. Bu gördüğünüz, e, elektronik cihazları tabii haliyle yoruyor. Zamanla da anakartın performansı düşüyor. İşte ma-, e, sorun çıkartmaya çok müsait bir anakart haline geliyor. Ama bu kesinlikle çok ömürlük bir cihaz. Dolayısıyla da hani yüksek, e, enerji çok fazla olmadığı için çok rahat çalışabilir bir anakart. Bu da yine aynı şekilde çok komplike çalışan bir alet. Bu bunlardan daha sistematik çalışan bir sisteme sahip. E, dolayısıyla bundaki enerji sistemi biraz daha farklı çalışıyor. Daha değişik bir sistem bu. Bunu uzaktan kontrol edebiliyoruz. K V M dediğimiz teknolojileri bağlayabiliyoruz. Bunlar da bağlanabilir belki ama bu tamamen o teknoloji için dizayn edilmiş bir sistem. Ee, çünkü dediğimiz su ve çok az yer kaplayan. Bakın elimle dikkat edin. Aslında elimi koyuyorum. Neredeyse şu kadarcık bir alan kaplıyor. Tabii bunları kazaklı bir şekilde kasaların içine yerleştiriyorsunuz. Bu öyle değil tabii. Bu bakın elimi koydum. İki tane bunun gibi yer kaplıyor. Dolayısıyla kocaman bir kasaya yerleştiriyorsunuz. Ama bunu o kocaman kasanın içine üç tane dört tane yerleştirebilirsiniz. Fakat tabii dediğim gibi bunlar özel işte sisteme sahip kasalara yerleştiriliyor. Yani soğutması da ona göre oluyor. Bunları uzay montaj yapıp deniyoruz. Uzay montaj yaptığımız sistemle kasaya yerleştirdiğimiz arasında derece olarak tabii sıcaklık farkları oluyor. Bunlar da bu şekilde. Bu anlamda soracağınız sorular olursa arkadaşlar bana sorun. Ben tabii genel olarak bunlara bir video çekiyorum. Merak ettiğiniz ne olursa işte bir, e, makine, işte çok geliyor bu soru da bunu o yüzden çekmek istedim. Gördüğünüz gibi render makineleri bunlar. Render alacaksanız bu tür makinelere yönelin ama yok ben çalışacağım falan diyorsanız ekran kartınız işte Quadro olur veya bin seksen olur, GeForce olur ama işlemci olarak şimdi A M D'nin çıkan Ryzen işlemcisi var, çok başarılı. Onu da çok, e, ciddi bir şekilde önerebilirim. Gördüğünüz gibi bu sistemler bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz ne olursa bana sorabilirsiniz.